Soru: Susmanın bu kadar büyük fazilete sahip olmasının sebebi nedir? Cevap: Bunun sebebi dilin afetlerinin çok olduğundandır. O afetlerin bir kısmı şunlardır: Hatalı konuşma, yalan, gıybet, dedikodu, gösteriş, nifak, ikiyüzlülük, kötü konuşma, mücadele, nefsi temize çıkarma, batıla dalma, düşmanlık, fuzuli konuşma, hakkı değiştirme, gereğinden fazla ya da az konuşma, halka eziyet etme, namusu zedeleme. Bunlar birçok afettir. Hepsi dilden geçer. Dile hiçbir ağırlık vermezler. Zikirle meşgul olmayanın kalbi bunları konuşmaktan lezzet duyar. İnsanın tabiatı ve şeytan kişiyi bunlara sevk eder. Bunlara dalan dilini pek az tutabilir. Dolayısıyla dilini hoşuna giden şeylerde serbest bırakır. Hoşuna gitmeyen şeylerde ise tutar. Bu mevzu ilmin derin konularındandır. Tafsilatı yakında gelecek. Söze dalmada tehlike, susmada ise selamet vardır. Bundan dolayı susmanın fazileti büyüktür. Susmakta himmet, gayret toplanır. Vakar, olgunluk devam eder. Tefekkür için, zikir ve ibadet için vakit bulunur. Bir de dünyada sözün getireceği tehlikelerden ve ahirette hesabından emin kalır. Bu konuda Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. İnsan bir söz söylediğinde muhakkak yanında onu gözetleyen ve hemen yazan bir melek bulunur.